Gel. Zeynep iyi misiniz?
Biz Ateş Hoca için endişelendik, o yüzden evine gittik.
Niye endişelendiniz ve niye evine gittiniz?
Masasında bir bilet buldum Ankara'ya.
Gökova Hastanesi'nden randevu almış. Bu ay 6 kez konuşmuş onlarla.
Gökova Hastanesi. Anlaşıldı. Gökova Hastanesi Ateş'in uzun zamandır peşinde. Yani bulaşıcı hastalıklar departmanının başına getirmek istiyorlar. Neyse ben hallederim, tamam.
Ya iş için değilse daha kötü bir şeyse? Çünkü bulaşıcı hastalıkları aramamış. Kanser departmanını aramış.
Zeynep saçmalama lütfen. Yani Ateş'in fakülteden bir sürü doktor arkadaşı var o hastanede. İş içindir. Hadi siz dönün işlerinize. Ben hallederim.
Peki. Doğru olanı yaptık.
İpek Hanım da endişelendi, fark ettin değil mi? Ya Ateş Hoca nasıl saklar böyle bir şeyi bizden?
Bugüne kadar bizimle neyi paylaştı ki bunu paylaşsın? Ayrıca başka hastaneye geçmek istiyorsa kendi kaybı.
Bu söylediğine kendin inanıyor musun?
Hayır.
<clears throat>
Alo?
Alo Emre Hocam merhaba. İpek Tekin ben.
Efendim bu ne şeref? İpek Tekin hocam merhaba, nasılsınız?
Pek iyi olduğumu söyleyemeyeceğim hocam.
Hayrola İpek hocam, kötü bir durum yoktur umarım.
Vallahi bilmiyorum yani iyi mi kötü mü sizden öğreneceğiz şimdi.
Anlamadım. Konu neydi acaba?
Yani Ateş Hekimoğlu'nu Valide Atik'ten çalabileceğinizi mi düşündünüz?
Efendim? Benim kimseyi çaldığım yok.
Hocam lütfen bu hafta sonu geleceğini biliyorum oraya. Kaç zamandır peşindesiniz?
Onu işe almak istemiyoruz.
Yani iş için değilse ya ziyarete geliyordur ya da hastadır.
Hocam ziyarete geliyor değil mi? Lütfen bana ziyarete geldiğini söyleyin.
Ben de Tevfik hocamız da sosyal olarak Hekimoğlu'na katlanamıyoruz. Sosyal bir ziyaret değil İpek hocam. Daha fazlasını söyleyemem.
Tamam, teşekkür ederim.
Buyurun. Hayırdır? İpek? Ne oldu?
Ankara'da Doktor Tevfik Uzunel diye birini tanıyor musun?
Evet. Onkolog. Tanıyorum. Ne oldu?
Uzmanlık alanı ne?
Beyin tümörleri. Ne oldu söyler misin?
Hasta görünmüyor. Yani semptomları olmalı. Ne bileyim baş ağrısı, bulanık görme, kafa karışıklığı.
Hangi tür olduğuna bağlı. Ne kadar ilerlediğine bağlı. Agresif mi değil mi?
Sana hiçbir şey söylemedim, hiç belli etmedi mi?
Hayır. Hayır. Ama yani neden hayır ya?
Ateş işte. Ne yapacağız Orhan?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.